Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugünkü kıssamız salih ve iyi insanlarla dost olmanın insan üzerindeki olumlu etkileri hakkında. Gelin bakalım kıssamız bize neler anlatacak. Bir kişi hamama gider. Hamamda dostlarından biri kendisine temizlenmesi için güzel kokulu bir kil verir. Kilden o kadar hoş kokular, o kadar güzel kokular geliyordur ki adam dayanamayıp kile sorar. A mübarek, senin güzel kokundan mest oldum. Haydi söyle, sen misk misin, amber misin diye sorar. Kil de şöyle cevap verir. Ben ne miskim ne de amberim. Bildiğiniz alalade bir toprağım. Lakin bir gül fidanının altında bulunuyordum. Ve her gün gül goncalarından süzülen güzel kokularla ıslanıyordum. İşte senin hissettiğin gönüllere ferahlık veren güzel koku o güllere aittir. Şeyh Sadi Şirazi hallerdeki sirayet hususunu şöyle ifade eder. Ashab-ı Kehf'in köpeği sadıklarla dost olduğu için büyük bir şeref kazandı. O kadar ki adı Kur'an-ı Kerim'de geçti. Lut peygamberin karısı ise kötü insanlarla, ahlaksızlarla dostluk kurdu da kafir oldu ve sonunda helak oldu. Kötü arkadaş bir tane de olsa çoktur. İyi arkadaş bin tane de olsa azdır. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de geçen Yusuf peygamberin Mısır'dan gönderilen gömleğinin kokusunu Yakup aleyhisselamın Kenan ilinde duymasını da Şeyh Sadi şöyle yorumlar. İyi halli insanların manevi halleri cansız bir gömleğe, bir eşyaya bile sirayet ediyorsa, o halde eşyadan daha hassas olan insan kalbini nedenli titizlikle muhafaza edilmesi gerektiği ortadadır. Evet arkadaşlar, haydi gelin şimdi kalbimizde beslediğimiz sevgileri, muhabbetleri, hayranlıkları bir daha kontrol edelim. Sevdiğimiz, hayranlık duyduğumuz, peşinden gittiğimiz kimseler acaba hangi yoldalar? Nereye gitmekteler? Ve hayatlarını nasıl ve hangi düzene göre yaşamaktalar? O halde bunları bilelim. Yolumuzu, gideceğimiz menzilimizi ve o yolda seçtiğimiz yoldaşları buna göre seçelim inşallah. Allah'a emanet olunuz.